Herkese merhabalar. Bugün de sizlere elimizde iPhone'un akıllı cep telefonu iPhone beş modeli bulunmakta. Burada dört nokta beş G nasıl aktif edilir? dört nokta beş G'ye geçiş nasıl yapılır? Bunu göstereceğiz. Tabii ki bu işlemi yapmadan önce ilk önce yapacağınız şey sim kartınız. Turkcell, Vodafone, Türk Telekom. Hangi operatörü destekliyorsa bayinize gidip dört nokta beş G sim kartınızı ücretsiz olarak değiştirmeniz gerekiyor ve akıllı cep telefonunuzun da dört nokta beş G'yi desteklemesi gerekiyor. Elimizdeki iPhone modelinde ayarlar kısmına girdiğimizde ayarlar kısmından hücresel veri ve seçenekleri, burada zaten ses ve veriye tıkladığımızda iki G, üç G, L T E seçeneğini gördüğümüzde dört nokta beş G'yi aktif etmek için yapacağımız şey L T E seçeneğini aktif hale getirmek. Zaten sol üst tarafta sinyal seçeneklerini gördüğümüzde onlar da ilerleyen günlerde artış olacaktır. Hoşça kalın.